Sizce bizim Darius 3 level'da ölür mü, öldürür mü? 3 level'a kadar oradan bir kan çıkacak bence. Ya Ghost'u basıp Darius kesecek ya da Teemo Ignite atıp flash atacak. Bir koyacak buna.
Let's find
Bizim Darius Q başlamış. Ben bu Darius'tan hiç ümitli değilim şu an arkadaşlar. Darius'a Q başlanır mı oğlum ama çapta? E'ye başlasan adamı çekersin, belki bir şeyler yaparsın falan. Bana biraz saçma geldi açıkçası şey.
You really don't know someone until you've seen them beg for mercy.
Yapıştırın yapıştırın.
Shut up and scream.
Ah be Ezreal, bir tane de ona vursaydın ya, neyse. Aa, mid lane kesmiş bizim Jayce'i. Okay brother. Brother. Brother, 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 brother. Ya bu bot lane'e şimdi ben ne diyeyim arkadaşlar?
That's one.
Bot lane'e ne diyeyim ben? Ben bu oros ama o bana gelip yardım etmiyor. Şimdi ben gelip senin farmlarını çalacağım. Bak bu scuttle da gitti. İki scuttle verdik bir de.
All my exes are here. That's it, love. Let your guard down.
Kaldırsana şunu havaya. Şu adamın oynayışının iğrençliğine bakar mısınız ya? Bu dingile iki tane kill kaldı ya, çok üzülüyorum ya. Ezreal'ımız tam bok parçası.
Things aren't gonna.
<clears throat> Braum da gelmedi, gördünüz mü? Hadi Ezreal lane'i itiyor. Braum niye gelmedi bana yardıma? <laughs> Neyse bunlar gebersin, sonra ben gideyim killleri alayım. Abi bot lane bak, canı az olsa bile karşı bot lane yok.
Just tear them pages.
Biz iki adam fazlayız direkt. Öyle düşün yani.
A little bit of heaven before the
Şimdi farm'a da çökeyim ben. Tamam. Güzel. 6 olamıyoruz. O biraz kötü. Bu scuttle'ı almamış mı scuttle'ı?
Time to find a new toy.
Ana adam scuttle almamış.
Who does a girl have to kill to start another war?
Yeni aldı. Coming. Karşı mid biraz kötüymüş ya bu arada. Baksana kaç kere öldü adam.
Evelynn take over.
Oğlum nasıl tutamadım lan? Ulti atacak bana o. Neyse bırakalım ya. Bak şimdi bu adamın kamplarını çalacağız. Niye? Adamın canı az moruk.
I can't see it.
Bunu çalmazsak enayilik yani bu.
Small face.
Tak tak 6 level olamadım çünkü küçüğü... Aha.
Go on, touch me.
Don't go anywhere.
Bana atması çok iyi, öldü. Bana attı blind'ı. Harika. Bana niye attı ki? Adama şey atmalıydı. Item bildiğim bok gibi bir item oldu artık. Şuradan bir kill daha çıkarayım ben ya. Gelir bir kill daha bize. Ama burada vision olabilir işte.
They can
Bilmiyorum ki.
lurk.
Pushlama kanka orayı.
They're all my favorite. Be not gonna do it. It's okay, hon.
Böyle farmlayabildiğim bot lane'leri falan çok seviyorum ya.
Like to watch.
Oyun direkt open oldu. <laughs> Oo, ver bakalım onu, öyle bizden habersiz kamp almak falan.
I can help.
Abi vurun şunlara biraz be. O da mı öldü? Bana ölmedi ya. Neyse. Jayce'in EQ'sunu yemesem ölmeyecektim galiba bu arada. İyi denedik ya. NT. Nice try. Aa, bunu kesemiyor muyuz? Bu arkadaş kaçtı ama.
The night is my veil.
Eyvah, yöneye gidiyor. Buralarda mantar olduğuna eminim bu arada ya. Bakayım.
Ah ah ah.
Aa, aa.
Careful. I'm not doing too. How about a kiss? A woman's left unsatisfied.
Aa güzel, Karma'yı ölmem iyi. Karma'ya niye hasar vuramadım lan? İnanılmaz. Teemo'nun flash'ı yok. Keşke Teemo'yu direkt ulti atsaydım ya. Aa! <laughs> Darius iğrenç oynuyorsun ya. Darius var ya vallahi kahkaha tufanı. Asla eşe yardım mardım cover falan.
You and me are just two words.
Geliyorum ona da ama. Ha siktir, öyle bir ulti yok.
The things we whisper. You need to relax.
Kanka bu arada öldüm ben de. Viego üçümüzü kesiyor ya. Bot lane'e bakar mısın? Yone hariç takımda oynayan yine her zamanki gibi yok. Bot lane'den bir gerizekalı. Adamlar 2-0 başlattım oyuna, 4-3 oldu herif ya. Oyun bilgileri çok kötü bu arada takımın. O kadar kill almışsın, öndesin. Ne diye gidip roam atıyorsun, geziyorsun? Mal herif. Braum. Gitsene Ezreal'ın yanında. S'ye bas Ezreal'ın yanında ya.
Teşekkür ederim Ali'cim, hoş geldin. Yusuf'cum hoş geldin. Çakar almaz. Çakar alabilir. Yusuf, Pamela ne zaman oynuyoruz oğlum? Hani Pummel Party oynuyorduk? Şu Batu'yu falan bir arada söyle bakayım. Pummel'ı organize et. Bir Pummel Party oynayalım ya. Buna tek atamayız. Direkt Teemo'ya yürüyorum.
I can't feel anything. A little bit of heaven.
Ne yapalım? Denedik. Ah, güzel.
Let Evelynn take over.
Geliyorum. Şurada mı Teemo görünmez? Nerede? Burada. Fuck. God's sake. Viego geldiyse Viego hepimizi kesebilir burada bu arada. Ki kesti.
It's better in the dark.
Allah kahretmesin.
Play more later.
Eşin şeyini nasıl yedim?
You have been slain. An enemy is dominating.
Oh, çok iyi. Ölmeseydi çok cringe olacaktı bu arada. Ben öleceğini %100 emindim.
The same.
Herif vurdu ya. Dedim garanti öldü bu. O kuleden hit yediği için dönüşürken.
That's it, love. A different time.
Ben bunu kesebilir miyim ya?
Screams me.
Item'ı yok, kesebiliriz ama farmı çok. W atar buraya. İyi girdik adama. <laughs> Nerede? Allah kahretmesin ya.
Shut down.
Kanka sen nesin ki moruk bu kadar çok vuruyorsun? Sen Viego değil misin oğlum? Allah Allah. Neyse. Nere koşacak? Bir yere koşacaksın oğlum. Seni bulacağım. Tapa gidemezsin. Tapa gidersen o çocuk seni keser. Aa, tapa gitmiş enayi. O zaman eşi bekleyelim. Aha, eş geldi.
Oh, are you lonely? I can help. Stay right there, love.
Nere kaçmış oğlum? Kafayı yersin. Ben bir mecai koyayım mı maç değil mi ya? Burada red mi var? Bu adam buraya niye döndü? Red de yok. Niye döndü o adam? Geliyorum, onu ben bir keseyim ya. Bu enayiyi yatıralım. Sit down. I'm a bust that bitch, bitch, bitch. Oo. Oo.
You need to
O kadar yaşayacağını zannediyorsan yanılıyorsun.
Is it as good for you?
O karmayı göstersene bana. Şu arkadaş ne yapıyor oğlum?
A little bit of heaven before the hell.
Bu arkadaş ölmüyor niye? MR kasmış çünkü köpek. Köpeğin MR'si var arkadaşlar.
And seduce.
Aa, okey. Aa, aa, aa.
Let Evelynn take over.
Aa, hadi bakalım. Kastığınız elo şuna etki ediyor, buna etki ediyor falan.
Their lives.
Harbi Mejai'yi alınca ayağımıza biraz sıktık. Söyleyeceğim bir şey vardı. Ben bilmeyen insanlar için çekeceğim. Bak şöyle yapacağım. Olayı başta anlatacağım. 2-3 dakika, 4 dakikada neyse. Sonrasında video editini koyup sonrasında video editi koyacağız işte. Gameplay. Burada gameplay var, gameplay.
Single one. The night is my veil.
Allah kahretmesin.
Don't go anywhere.
Kanka niye ölmüyorsun?
They come to love me. Every single one. Come on, touch me.
Lan sana mı çarptı o? Allah kahretmesin, minyonu attım Q ki garanti tutturayım adama diye. Viego'ya çarptı ya. Kesmiştim biliyorsunuz mu? Bir sürü kanal çekti mi? Kimse de görmedim ya ben ara sezon bilgilendirmesini. Kimse bilmiyor ki. Chat'e gelen herkes soruyor ondan. Mesela sezon dün bitti. Bunu birçok kişi bilmiyor. Sezon bittikten sonra lig kasabiliyor muyuz? MMR etkiliyor mu bir sonraki sezon başladığında falan? Bunları birçok kişi bilmiyor ya. Adam top'a dönmüş. Yalnız buna çok iyi vuruyorum ben. Onu fark ettim. Ben Mejai'yi kaybettikten sonra oyundan düştüm biraz ya. Oh, okay. Bro. Bro cake. Bot side'a gidiyorum ben aga. Bot side'da fena şeyler var. Bot side'a gidiyorum. Bot side'dan bir şeyler alırız. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Bilmiyorlar. Adam geliyor soruyor. 100 kişi sordu ki sezon bugün mü bitiyor, yarın bitiyor diye. Dün mü bitti? Bilmiyorlar, birçok kişi bilmiyor. İnsanlar okumuyor ki onları. Mesela Raiden Shogun'a falan tebrik mesajı geldi. Birinci bitirdi ranked falan diye. Ne oluyor oğlum? Ekran kızardı bir an. Ben şimdi kime tek atabilirim? Mejai'ye kasmam lazım benim. Ben Jayce'e falan tek atarım. Gideyim Karma ile Jayce'i keseyim ya. Abi o ölmese şu an base atıp Void'i alacaktım. Bak şu an.
Stalk and seduce.
Neyse. Dur top side'a gidiyorum hızlıca. Şey bot side'a. Buraya gidiyoruz. Bunu keseceğiz.
That's it, love. Let your guard down.
Tamam. Oyun biter lan. TP yok mu? TP yok. Oyunu bitirdim ben. Ananın senin... Minyona çarpmıyor da bana çarpıyor ya.
Things I'm gonna do to you.
Lan bana niye vuruyor? Minyon var ya orada. Oraya da.
Are you lonely? I can help.
Gel.
Things we whisper in the dark.
Gelme. Niye geliyorsun? Göt. Gel ya da gelme. Niye gelme? Neyse güzel güzel. Allah'tan Darius'umuz çok iyi oynadı da kazandık oyunu ya. Adamın ikinci item'i yok daha. <laughs> Oyun bitti, herifte ikinci item yok ya. Vallahi oyunda yani herif ikinci item almamış daha. Devam edelim. Devam edelim. Boş yere debeleniyoruz bu malların arasında. Niye eriyor bu hesap?